Her iş doğacak engelleri yenmeye kararlı olmakla, direnmekle başarılır anlamına gelen ve sen işten korkma şeklinde başlayan atasözü nasıl devam eder? A. Yeter ki işi bırakma. B. Kork diyeni takma. C. İşi de pek abartma. D. İş senden korksun. Ne düşünüyorsun tek tek şıkların üzerinden geçersek?
Sen işten korkmayı duyduğumu bilmiyorum. Yani bu tarz sözler duydum ama devamı ne olabilir bilmiyorum.
Her bir şıkkı tek tek eklersen sen işten korkma.
Tamam. Sen işten korkma, yeter ki işi bırakma. Şimdi bu aslında kararlı olmak ve direnmekle başarıların bir parçası gibi. Bırakmamak, kararlı olmak, direnmek benziyor.
Sen 1427. olurken çok çalıştın. Yani önünde ciddi bir iş vardı. Çözmen gereken binlerce test vardı, sorular vardı. Sen işten korkma, yeter ki işi bırakma mı dendi sana? Sen işten korkma, kork diyeni takma mı dendi sana? Sen işten korkma, işi de pek abartma mı? Yoksa sen işten korkma, iş senden korksun mu?
Şimdi iş senden korksun gibi düşünüyorum. Ama atasözü de benim düşündüğüm gibi midir? Yani atasözü de halk arasında sık kullanıldığı gibi midir onu bilmiyorum. Bir de D fazla yüreklendirici. Yani kararlı olmakla çok bağ kuramıyorum. Nedense A, işi bırakmamak, kararlı olmak daha çok benziyor. C de çok benzemiyor. Açıklama üzerinden gidiyorum. Pek abartmamakla kararlı olmak çok benzemiyor. Bu tanım direkt TDK tanımıdır. Sen işten korkma diye devam eden atasözü muhtemelen.
Emre?
Ben telefon jokerimi kullanmak istiyorum.
Tabii ki yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Kemal Sarı, Can Sinan, Ömer Kibiroğlu. Kimi arayalım?
Can Sinan.
Abin mi?
Evet.
Marmara Üniversitesi.
İngilizce işletme okudu. Şu an annemin dediği gibi uluslararası bir firmada marka yöneticisi olarak çalışıyor.
Umarım doğru cevap verir Can.
Umarım.
İyi akşamlar Can. Kenan İmirzalıoğlu ben, nasılsın?
İyi akşamlar Kenan Bey, iyiyim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Yarışmacımız Emre Sinan, kardeşin. Sence kaçıncı soruda takılmıştır Can?
Bence 7. 8. sorularda takılmıştır diye düşünüyorum ama.
8'i de başarıyla geçti. 9. soruda takıldı Can.
Bravo, tebrik ederim.
Evet, 9. soru için senin desteğine ihtiyacı oldu Emre'nin. Şimdi Emre soruyu okuyacak Can. 30 saniye süren olacak. Hazır mısın?
Umarım yardımcı olabilirim. Hazırım Kenan Bey.
Umarım. Umarım.
Her iş doğacak engelleri yenmeye kararlı olmakla, direnmekle başarılı anlamına gelen ve sen işten korkma şeklinde başlayan atasözü nasıl devam eder? A. Yeter ki işi bırakma. B. Kork diyeni takma. C. İşi de pek abartma. D. İş senden korksun. Sen işten korkma şeklinde başlayan atasözü nasıl devam eder?
Emreciğim, sen işten korkma, iş senden korksun.
D. İş senden korksun son kararım.
Can da aynı şıkkı söyleyince biraz beklediğin cevabı bulamamış gibi tepki gösterdin Emre. Başka bir şık mı bekliyordun?
Yok, başka bir şeye kafam takıldı da.
Bakalım ne olacak.